Mehmet Bey, Bulgaristan'da 23 Ekim'de Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Tabii aynı günde yerel seçimler de var. Türk isimler çıkmaya başladı. Türk adaylar çıkmaya başladı Cumhurbaşkanlığı seçimleri için. Bu ülke tarihinde ilk defa oluyor. Şimdiye kadar herhangi bir Cumhurbaşkanlığı seçimde Türk aday yoktu.
Gayet normal bir olay. Bir ülkede vatandaşa bakılmalı. Vatandaşın kanunlara riayet ediyor mu, yerine getiriyor mu kanunları? Gerekli kriterlere cevap veriyor mu bu vatandaş? Bunun ne Türklüğüne bakılır, ne Bulgarlığına, ne Çingeneliğine, hangi etnik gruptan olursa olsun Cumhurbaşkanlığına kendi adaylığını koyabilir. Bu çok normal.
Ancak ülkede bazı milliyetçi çevreler adayların Türk olmasından dolayı tepki gösteriyor. Yani Türk aday görmek istemiyorlar. O adayın niteliklerine bakmayarak sadece ismi Türk olduğu için böyle bir aday görmek istemiyorlar. Bunlara ne diyeceksiniz?
Şimdi biz de takip ediyoruz. Bu gibi güçlerin özel televizyon kanalları var, gazeteleri var. Orada sürekli her akşam etnik gruplara karşı küfürler, hakaretler yağdırıyorlar. Bu hiç de yakışık almayan bir olay. Bugün Avrupa tek bir ülke haline gelmiş durumdadır. Hudutlar kaldırılıyor. Etnik gruplar arasında hiçbir husumet diye bir şey yaşanmıyor. Belki 100 sene Avrupa'da 100 sene aralarında savaş yapmış milletler var. İkinci Cihan Harbi'ni de biliyoruz. Almanlar arasında, Fransızlar arasında bunca kıyımlar oldu. Bunlar gene oturup rahatlıkla yani konuşabiliyorlar, ortak konularda buluşuyorlar vesaire. Burada ise sürekli bu her akşam hemen hemen her gün gündeme getirilen bir olay. Bizim yani Türk asıllı insanları bu kesimler daha fazla yollarda işçi, tüneller kazacaklar, köprüler açacaklar ama biri <laughs> herhangi bir ya büyük makama, örneğin Cumhurbaşkanı başkanlığı makamına yani talep gösterdiyse kıyametler kopuyor. Bu bence hiç yakışık almayan bir hadise günümüzde.
Yani şunu söylüyorsunuz, Kırcaali'de yaşayan Mehmet Agamız traktör şoförü olabilir. Ancak Cumhurbaşkanlığına aday olduğu zaman bu Bulgarların, daha doğrusu milliyetçi Bulgarların gözünde ters.
Şimdi şunu da göz önünde bulundurmak lazım. İlk zamanlarda Bulgaristan kendi bağımsızlığını kazandığı zaman 1878'lerden sonra bir Türk düşmanlığı kitaplara girmiş, edebiyata geçmiş vesaire. O zaman kendi kimliğini bulmak için Bulgar halkı böyle belki böyle bir husumete, böyle bir Görüşe belki bir yere kadar yani böyle bir görüşe hak kazanmış olabilir. Ama günümüz çok değişti. 130-140 yıldan beri aynı husumeti, aynı kavgaları, aynı küçük görmeleri, hep yok saymaları Türk insanını, yani bu bence akıl almaz bir düşünce ve günümüze gayet aykırı, günümüz koşullarına gayet aykırı düşmektedir.
Milliyetçi çevreler Türk aday görmek istemezken Türkler de şu soruyu soruyor kendisine. Tüm Türklerin, Bulgaristan'da yaşayan Türklerin bir partide toplanması yarar mı, zarar mı sorusuna cevap arıyor. Bu sizce nasıl? Cevabı nedir sizin için?
Ben bunun üzerinde defalarca düşündüm. Şimdi partilerin programlarına bakıyorum. Hiçbir parti, büyük olsun, küçük olsun, sağda olsun, solda olsun, etnik gruplara karşı bir netleşmiş bakışı yok. Programlarında yok. Onların dilleri var, onların dinleri var, özellikleri var bu etnik grupların. Onlara göre yani topyekün bir Bulgar halkı var. Ama yani bu yetmiyor. Bence öteki birçok ülkelerde yani etnik gruplara dikkat gösterilmekte ve onların özellikleri onları yani bütüne, büyük topluluğa özellikleriyle kabullenmektedirler. Ama Bulgaristan'da bu olmuyor ve bu bir ülke için bence yarar değil, zarardır.
Ülke için dediniz. Peki Türk toplumu için yarar mı, zarar mı?
Türk toplumu için de yarar getirmeyeceğini düşünüyorum. Yani bir ülkede ne kadar parti varsa yani bu bir renktir, bu bir çeşitliliktir. Her partide yani Türk de olacak, Çingene asıllı kimseler de olacak, Ermeniler de olacak ve bu partinin gücünü artıracaktır düşüncesindeyim.
Tamamdır.